Bu Kızıl Elma ile John G çok salak. Moruk 3 guildler. Biz şu an 2 guildiz ya has guild olarak.
He.
Geri zekalılar ya 2 guildler. Hani siz onları parçalıyorsunuz ya.
Yeni gördüm. Nedir durum?
Kızıl Elma ile John G TF'e dönmüş abi. Tamam mı? Şeker diyor ki sizle diyor ne zaman diyor kapışmaya gelseler diyor bana chatten John Gill'in Master'ı yalvarıyordu diyor. Ne olur gel, ne olur gel, ne olur gel, ne olur tek bırakma, tek bırakma. Adam başımın etini yiyor. Ben de ondan dolayı geliyordum diyor. Yoksa benim bir derdim yok diyordu, anladın mı?
Yani şimdi konu ne? Burada ne isteniyor? Ne olacak?
Trader'a dönmemizi istiyorlar abi.
Ya bizim Trader'e dönmemizi
Kim istiyor? Furkan sen mi istiyorsun?
Ya wipe atacaksak
Şimdi Furkan bir şey soracağım. Çok özür diliyorum. Yaş kaç senin?
Benim yaş 24.
Furkan bu kadar diyalogtan, küfürden sonra sen hangi yüzle gelip bunu isteyebiliyorsun? Ben orayı anlayamadım.
Bak ben sana şunu söylüyorum. Bak
ben samimiyet şeyden soruyorum bak. Kötülemek için değil, meraktan soruyorum.
Ben dün Melih'le de beraber konuştum bu konuları. Ben size diyorum ki hala bu muhabbetler devam edecekse hiç konuşmaya gerek yok bile.
Tabii bence de hiç konuşmaya gerek yok. Bu kadar küfürleşip birbirimizin ana avrat sövdükten sonra ben aynı çatı altında aynı sürede bulunmayı küfür olarak algılarım. Eyvallah sağ olasın. Dediğim gibi yani ben böyle bir şeyi senin gelip söylemediğini varsayıyorum. Sen de bunu söylemedin varsayıyorsun kardeşim. Tamam?
Eyvallah.
Hayırlı geceler.
Biraz da siz uğraşın.
Yok, Allah'a emanet ol.
Kolay gelsin.
Eyvallah, kolay gelsin.
User disconnected.
Yargı modu.
Orospu.
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.